Merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün size güzel bir haberim var. Ee, grubu aktif ediyorum. Bahsettiğim grup Instagram'da kuracağım ve akın olduğunda beraber orada toplaşıp e, birlikte akın yapabileceğimiz. Bu ne demek oluyor? Şöyle izah edeyim. Diyelim ki sizde uzak akın bileti var ve ekip bulamıyorsunuz. Orada da yakın ak- yakın akın bileti olan bir arkadaş ben akın kuruyorum deyip topluca gireriz, almaya çalışırız. Biliyorum Türkiye'de bu oyunu oynamak zor. Bu şekilde yapmak da zor aslında. Adapte olurken biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Sizden şimdiden ricam lütfen beni iyi dinleyin dostlar. Grubu boş yere meşgul etmeyelim. Çok fazla mesajlaşma olur. Ben çok yoğun çalışıyorum ee, ve susturmak zorunda kalırım grubu. Grubu sadece ve sadece akın için. Yani birbirinize Pokemon'larınızı başka yerde paylaşın lütfen. Her yakaladığınız Pokemon'u atmayın. Bunu neden diyorum? Daha önce yaklaşık iki bin beş yüz kişilik bir Discord grubu vardı ve orası bazen çığırından çıkıyordu. Herkes aklına gelen ilk şeyi oradan soruyordu. Herkes ilk yakaladığı Pokemon'u oradan atıyordu. Lütfen birbirinize boş yere Pokemon atmayın. O, o grubu boş yere meşgul etmeyelim. O grubu sadece ve sadece akın yapacağımız zaman kullanalım. Neden diyorum? Çünkü o grup yüz kişinin ya da iki yüz kişinin üzerine çıktığı anda akınım var diye akın talebinde bulunacak arkadaşın akın talebini göremeyeceğiz, göremeyeceğiz hale geleceğiz. Sadece fotoğraf da olacak, sadece böyle boş konuşma da olacak. Tekrardan diyorum, grubu açıyorum ama grubu kapatmak istemiyorum. Ee, yüz doksan iki like oldu bahsi geçen videoda, Necrozma'yı elli seviye yaptığım videoda. Son sekiz like'ı bekliyorum. sekiz like gelince herkese açacağım. Grup şu an aktif. Gruba sadece katıl abonelerini alacağım şimdi. Katıl abonelerinden bu videoyu izleyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilir. Deneme amaçlı bugünlük katıl abonelerini alacağım. Bir bakacağım duruma. Son sekiz like geldiğinde de isteyen herkese Instagram üzerinden bana ulaşabilir. Ve sizleri gruba alacağım. Tekrardan hatırlatıyorum. Grubu sadece akın için kullanalım. Çok fazla meşgul etmeyelim. iki yüz kişi inanın bir arada mesaj atarsanız kimsenin mesajı okunmaz. Kimsenin mesajı görünmez. Diyelim ki benim yanımda bir akın için bir Pokemon var. Beyler katılmak isteyen var mı diye atarsınız. Birbirinizi arkadaş olarak eklersiniz ve o akına katılırsınız ve grup sohbeti biter. Çünkü iki yüz kişi bir araya geldiğinde gerçekten kargaşa oluyor. Bunu daha önce Discord'da bulunan arkadaşlar bilirler. Sohbet butonunda bir şey yazdığımız zaman yok oluyordu. Çoğu zaman görünmüyordu ve görünmeyen arkadaş ister istemez buna isyan ediyordu.
O yüzden rica ediyorum, grubu sadece akınlar için kullanalım. Kimse Pokemon paylaşımı yapmasın. Ben ara ara bilgilendirme ya da ara ara yeni attığım videoların, hani bakın videoyu attım, buradan hızlı erişebilirsiniz diye orayı kullanacağım. Sonuçta bir topluluk, bir grup var. Ee, ve bu şekilde devam edecek dostlar. Fikirlerinizi bana özelden yazabilirsiniz. Birbirinize hakaret, birbirinize kötü söz kullananları direkt atacağım. Çünkü ee, Discord'da neler olduğunu ben yaşadım. Şahsi olarak gördüm. Birbirlerine sürekli hakaret eden, birbirlerine sürekli sayan söven insanlar vardı maalesef. Şöyle, en çok tartışma ve kavga şundan çıkıyor. Akın talebi gönderiyor bir arkadaş. Diğer arkadaş ona katılmaya gidiyor. Tecrübeli olan arkadaş akından erken çıkıyor. Sebebi de şu, yeterli kişi sayıya ulaşmadığı için. Tecrübesiz olan arkadaş da benim biletim yandı diyor. Beyler, biletiniz yanmaz. Siz de çıkın. Yani örnek veriyorum, işte bir Necrozma'ya saldırdığınızda altı yedi kişi olmadan zaten girmeyin Necrozma'ya. Biletler çok pahalı. Beni dinlemeyen bu arkadaşlar burada kanıt olarak dursun. Eminim böyle şeyler yine yaşanacak. Çünkü videoları başlayıp hemen videolardan geri çıkıyorsunuz maalesef. Detayları dinlemiyorsunuz. Elimden geleni ben yapmaya çalışıyorum. Orada da hatırlatma yapacağım. Dediğim gibi bir akına giriyorsanız dostlar, eğer yeterli sayıya ulaşmadığını düşünüyorsanız zaten son yirmi saniye çıkın. Hepimiz çıkıyoruz. Yoksa biletiniz yanar. İstediğiniz kadar güçlü olun. Necrozma'yı iki kişi yenemezsiniz. Örnek veriyorum. Mewtwo'yu iki kişi yenemezsiniz. İstediğiniz kadar güçlü olun. Ya da bunun farklı hileleri vardır bilmiyorum ama normalde en basit akın bile olsa minimum üç kişi girin. dört kişi girin. beş kişi, altı kişi, yedi kişi, sekiz kişiyle megaları zorlayarak alabilirsiniz. Ama grup eğer iki yüz kişinin üzerine çıkacaksa, örnek veriyorum. Çünkü like atanların herkesin katılması, katılacağını düşünüyorum. iki yüz kişinin, iki yüz kişinin üzerine çıkacaksa rahatlıkla istediğimiz her Pokemon'u alırız. Aralıksız bir şekilde. Diyelim ki benim yakın akın biletim çok. Yakın akın ben sizin için dolaşırım. Topluca gireriz. Diyelim ki uzak akın biletiniz var. Pokemon almak istiyorsunuz. Harcarsınız ama biletlerinizi mantıklı bir şekilde kullanın. Çünkü tanesi gerçekten çok pahalıya geliyor artık. Ben grubu sizler için kuruyorum. Birkaç gün deneyeceğim. Bir kargaşa çıkarsa kapatırım. Gerçekten çok yorgunum bugünlerde. Çok yoğunum bugünlerde. Ekstra bir kargaşanın içine girmek ya da kimseyi üzmek istemiyorum. Ee, Pokemon sever olarak siz Pokemon severlere bir avantaj sağlamaya çalışıyorum sadece. Şu an Türkiye'de bu işi neredeyse düzenli olarak tek yapan ben kaldım. üç beş kişi var yine de. Ee, bugün güzel bir mesaj geldi bana. Bir arkadaş benim için intro yapmış ki bu videonun başına da o introyu koyacağım. Ona da buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Hani böyle beni düşünüp bir şeyler yaptığı için de gerçekten mutlu oldum. Gerçekten sevindim.
Ee, Instagram hesabımız vardır elinizde ya da hakkında kısmından ulaşabilirsiniz dostlar. Instagram hesabıma ulaşırsınız. Oradan bana arkadaşlık isteği atarsınız. Grup herkese açıldıktan sonra bunu bildiririm. Mu- muhtemelen topluluk kısmından. Ben yavaş yavaş herkesi eklemeye başlarım. Şimdilik bu videoyu izlediğiniz tarihten itibaren katıl abonelerinden talepte bulunan arkadaşları alacağım ben gruba. Deneme amaçlı ne yapabiliyorum onu göreceğim. İşte örnek veriyorum, e, yönetici yazabiliyor mu sadece ya da işte sustur yapabiliyor muyuz? Onları denemek için gruba alacağım. E, grubu lütfen boşa kullanmayın. Bu benim oyun hesabım ama oranın da böyle çok aşırı meşgul olmasını istemiyorum. Örnek veriyorum, işte Rayquaza geldi. Çok önemli bir Pokemon. Ben de müsaitim. Çıkarım Millet Parkı'na. Sizler için dolaşırım. Burada da yanımda üç dört kişi olabilir belki. İşte İskenderun'dan artık oynayanlar var ve bana ulaşıyorlar. Biz dört kişi oluruz. Siz de bir kişi olarak yanımıza katılırsınız. İsterseniz on seviye olun. Örnek veriyorum. O Pokemon'u, istediğiniz, sevdiğiniz Pokemon'u alma fırsatınız olur. Bu işin başka yolu yordamı yok. Yani yakın akın biletiyle sadece yürüyerek alırsınız ve size insanların uzak akın biletiyle katılması lazım ve uzak akın bileti gerçekten çok pahalı. Ve önemli günlerde örnek veriyorum. İşte süper teşekkürden ya da katıl abonelerinden abi işte beş bilet altı bilet benden veriyorum, bizlerle birlikte katıl derseniz de ben o e, gelen miktarla sizlerle uzak akınlara katılmaya çalışırım ama onun dışında e, bütçem maalesef buna şimdilik yetmiyor. E, daha önce kazancımı da paylaştım. Çok komik rakamlar kazandığımız için de e, şu an maalesef bütçem buna el vermiyor. İleride bir gün belki daha güzel seviyelere gelirim ve sizle beraber her uzak akına katılıp sizlere destek olmaya çalışırım. Bu arada ekran uzun süre dokunmayınca ekran kilitlendi. Sıkıntı yok. Ee, dediğim gibi dostlar, umarım hoşunuza gider. Sizler için bir şey yapmak beni mutlu ediyor. Umarım herkes mutlu olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.